Giray turuncu gel, turuncu.
Ben geldim beyler. Hadi.
Arkadaşlar nereye gidiyoruz? Söyleyin.
Giray turuncu gel.
Basket batı
Kardeşim sen mavi geç. Mavi geçeceğim mavi.
Giray turuncu gel. <laughs> Abi.
Turuncu geldim kanka, sakin.
Tamam mı? Tamam.
Tokatlanacağız. Dur lan Deniz tek başlama.
Alaka.
Başla. Yok Deniz tek girmiş.
Lan dur dur dur.
Tamam girmiş girmiş.
O, o, oha.
Aga çok abandım be.
Oynayacağız lan. Lan hani yine Alper'le oynamıyordun oğlum. Haine bak ya.
Kanka şimdi karşıdaki patates king olduğu için yani <laughs> sıkıntı bir.
O yüzden mavi maviye girdim o yüzden ama. Ayıp.
Bak golü yedik, gördün mü? Ben sana dedim bu adam çok...
Oha lan.
Ben
Ay iyi kurtardık o zaman.
Kanka relax ya.
Tamam annem sağ olasın.
Oo.
Bak herifte Lamborghini var abi, tokatlayacak mısın biraz?
<chuckles>
Oğlum bende G T R var.
Kardeşim şimdi G T R mı Lamborghini mi? Tabii ki Lamborghini.
Ben defansta falan durayım o zaman abi.
Abi sen.
Kim çaldı vurdum bak ya.
Herif iyi koydu.
Hayır. Hayır, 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 hayır.
Oha! Ah! Yetişemedim.
Hayır.
Oha.
Nitrom da olsa çok iyi olacaktı aslında. Neyse.
Olmuyor ki. Oğlum siz niye birbirinize şey yapıyorsunuz?
Ben çocuğum topa vuramıyorum.
Kanka biz pek anlaşabilen bir takım değiliz ya.
Oğlum ikiniz birbirinize <laughs> vurup vurup duruyorsunuz, ne yapıyorsunuz?
Kim lan oğlum ben Giray dedim.
Kardeşim biz pek anlaşabilen bir takım değiliz ya. Öyle işte işler yapacak.
Vur. Vur topa, vur topa.
Amına. Oho!
Kanka nereye çaktın? <laughs> O ne öyle ya?
Vurdum bir daha vurdu adam. Nasıl vurdu lan?
Ona dokunmam ben.
Hadi be!
Hop sen git şuradan. <laughs> Tamam güzel.
Herifler bana vuruyor. Baba vuracaklar.
Kanka sana vurdum, top Patates King vurdu bak. Öyle düşün. Taktik yani.
Golo. Golo gol.
Orada.
Aa!
Golo gol.
Aa!
Golo gol. Yes!
Aa, çok özür dilerim.
Yapıştır.
Hayır.
Benim hatam vardı ya.
Çaldı şerefsiz ama. Şerefsiz çaldı ama bana fark etmez.
<laughs>
Cillop gibi çaktı. Bak puşta bak.
Abi nasıl çalmış?
<laughs> Bak puşta bak ya. Ayıp lan.
Benim yanımda kim var şimdi?
Ben varım.
Deniz var senin yanında.
Aga hata yapma sorun değil çünkü ben çok hata yapacağım. <laughs> Boş ver hata yap. Sen taşıyacaksın zaten beni büyük ihtimalle.
Helalsin. Abi. Tokatlandık, ben takla atıyorum burada. Tut onu.
Geri geri gidiyor adam.
Vur kanka topa.
Aç ortayı. Of. Üf ne biçim attı ya.
Yapamadım bile. Çok iyi vurdu. O kadar uçmazsın diye düşünmüştüm.
Nasıl uçuyorsunuz öyle ya?
Kanka ikisini aynı anda basıp W S ile kontrol ediyor.
What?
What?
<laughs>
Ne? Zort.
Ben oralara veririm.
Oğlum drift atmayı az önce öğrendim zaten, ne var? <laughs>
O drift ben kullanmıyorum gitti çok.
Drift
Ama drift atmış sarıyor.
kullan kullan. Ah.
Vur girer.
Ayıpsın. Hadi lan o.
Ay.
Girmez girmez.
Hadi be.
Girmez,
Girmedi girmedi.
Ah be.
vuracak kimse yok.
Kanka ne yapıyorsun? Bizim tarafa gönderip topu.
Hayır. Hayır hayır hayır.
Hadi bakayım.
Hiç yine golü yiyemedi be.
Tamam. Gol mü o değil. Hayır.
Vuramadım.
Bekle bekle bekle. Hadi be.
Oo.
Yeniden yanıma Alper gelmediği için, Alper diyorum, Giray gelmediği için sevinmeye başladım. Tamam tamam. Neyse. O da vuramadı. Nasıl yok?
Ah be yetişemedik yetişemedik.
At at at. At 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 at. Ortaya at.
Geliyor. Vuramadı. Vur vur vur. Hop.
Hayır.
Lan!
Hayır. Hayır.
Ha tamam.
Ah!
Oha!
Çevirdim.
Hayır.
Çevirdim.
Ya abi bu ne girmez topmuş ya. Bak şuna baksana.
Bak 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 harekete bak. Tepeden indim motorun.
Hayır.
Abi o kadar güzel tutmuştum be. Ayıp be.
Yılan girdi bari. Aslı sayma bir şey ya. Kendi kendine attığı için. Hop ben alayım şöyle beyler.
Ay çok güzel açmıştım var ya.
Kimse yokmuş da.
Hiç öyle açacağını düşünmezdim. <clears throat>
Ayıpsın.
Güzel. Abi hayır hayır hayır.
Hadi be.
Oha!
Ay.
Abi ya yine direğe vurdu ya.
Tamam.
Nitrom yok. Lan alırsın lan sen onu. Helal lan sana.
Aldım. Aldım.
Ayıp be.
Götür götür götür, son anda aldım. Oh. Top nerede göremiyorum ki.
Kardeşim daha fazla yemek bari hadi. Şu an dönmez zaten. Yedik galiba.
Döner döner. Bize iyi. Biz de atalım size. Abi ortaya atan keşke, keşke ben olsam da. Vuramayacağım çünkü.
Lan yok muydun?
Güzel. Vuramadım. Hayır vardım, vuramadım. <laughs> Oluyor öyle. Tam sıyırıp duruyorum ya. Hiç ayarlayamıyorum açıyı.
Savunuyoruz en azından.
Kanka savunuyoruz diye benim kolsuzluğuma denk geliyor. Ha, hayır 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 hayır.
Helalsin.
<laughs> Ya abi
Oğlum herif iyi tutuyor
Oha, adam nereden geldi?
koparıyorsun ya.
lan.
Nereden geldi lan?
Adam çok fena tutuyor abi.
Nereden geldi lan?
Kanka git savun o topu. Ayvayı yedik yoksa.
Ah!
Oh!
Zor.
Helalsin.
Bu ne biçim maç lan? Bari gol yemek.
Kanka topu çok açma ya. Herif zaten çeviriyor.
beş bir. Hadi dört geliyor mu?
Geldi. Oy!
Ah! What?
Lan top içinde.
Başarım geldi lan. Ne başarım?
Abi çok iyiydi.
Abi <laughs> what the fuck?
Kardeş.